Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size renklerine ve lezzetine hayran kalacağınız nefis bir salata tarifi hazırladım. Hiç vakit kaybetmeden tavuklu şehriye salatamın tarifine geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Salatamıza bir parça tavuk göğsünü haşlayarak başlayalım. Haşlanan tavuğu didiklerken suyunu da bir kenara ayıralım. Uygun boyutta bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı alalım. 2 su bardağı arpa şehriyeyi ekleyip ara ara karıştırarak kavuralım. Şehriyemizin rengi dönene kadar kavuralım. Kavrulma işlemi tamamlanınca kenara ayırdığımız 2 su bardağı tavuk suyunu üzerine ekleyelim. Damak tadımıza göre tuz ekleyelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakalım. Suyunu çekip pişen şehriyelerimizi karıştıralım. Bir kenara alalım ve soğuyup dinlenmesini bekleyelim. Bu sırada biz de boş durmayıp doğrama işlemlerini halledelim. Bir tutam dereotunu ince ince doğrayalım. 3 tane közlenmiş kapya biberin kabuklarını soyup küp küp doğrayalım. 6-7 tane kornişonu minik parçalar halinde doğrayıp hazırlayalım. Bir parça tavuk göğsü, bir tutam dereotu, bir kase mısır, 3 tane kapya biber, 6-7 tane kornişon, 2 su bardağı şehriye ve 2 tane limonun suyunu birleştirmek üzere tezgahımıza alalım. Derin bir kasede bütün malzemelerimizi birleştirelim. Kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle beraber açıklama kısmına ekliyorum. Oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Salatamızın tuzunu ekleyip bir tane limonun suyunu sıkalım. Şimdi ise hepsini güzelce karıştıralım. İsteğe göre pul biber de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Tavuklu şehriye salatamız hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Besleyici ve tok tutan bir lezzet olduğu için özellikle diyet yapanların denemesini tavsiye ediyorum. Bu hafif ve lezzetli salatayı eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yeni bir tarifte buluşana dek kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.